Merhabalar. Haftalık Desteni Seç açılımına hoş geldiniz. 12 Şubat haftası için bakalım kartlar bize neler söyleyecek diye soracağız. Yine iki destemiz var. Herhangi bir konu aklında varsa bir tanesini seçip dinleyebilirsin ya da ikisini de merak ediyorum, dinlemek istiyorum diyebilirsin. Ya da işte ne bileyim iki ayrı konu varsa bakalım hangisini diyor deyip kendi aklından bir tanesini işte yerleştirip ona göre devam edebilirsin tabii ki. Her zaman olduğu gibi ve tabii ki her zaman olduğu gibi söyleyecek bir şeylerin varsa aşağıdaki yorumlardan yine bana ulaşabilirsin. Bu arada gördüğün gibi sesim birazcık kötü bu hafta. Ama yine de tabii ki görev görevdir. Bu sesle de olsa eğer kalkabiliyorsak bu çekim yapılır dedik ve <laughs> yaptım. Dolayısıyla şimdi çok fazla uzatmadan destelerimizi açmaya başlayalım. Birincisi bu yeşil kartlarımız, Işık Kahini Tarotu ve ikincisi de sağdaki o çok renkli olan kartlar. Şimdi açılımlara başlıyorum. Evet, eğer ki birinci desteği seçtiysen açılımın şunlar. Bak kartlar burada. Şimdi bu 12 Şubat haftası tabii ki yeni ayın etkisinin de devam ettiği bir hafta olduğunu da unutmadan öyle bir başlangıç yapayım. Şöyle bir kaçış enerjisi gene varmış. Bir şeyden kaçmışsın ama nedir bu? Bir süredir kaçtığın, varlığını kabul etmek istemediğin bir şey olabilir ya da sorumluluğunu üstlenmek istemediğin bir şey olabilir. Bu belki bir iş, belki bir ilişki ama daha çok sanki böyle bir ya Venüsyen bir konu. Şimdi dolayısıyla evet ikisi de olabilir. Yani para da olur ama işte ikili ilişki de olabilir. Kaçtığın şey aslında sensin. Bunu söylüyor. Yani kaçamıyorsun da. Çünkü dünyanın aslında bu kaçtığın şeyin üzerinde kurulmak üzere gibiymiş. Yani hani belki de ondan biraz korkarak kaçma durumum var. Yani dünya buna, dünyan diyeceğim, hayatın muhtemelen buna göre sanki şekillenmek üzere olduğu hissiyle beraber bir böyle onun ürkekliğini yaşamış olabilirsin. Dolayısıyla o kaçma durumu tabii ki hani bir panik havası olabilir. Fakat o panikle tabii şimdi insan bir an böyle saçmalayabiliyor, öyle söyleyeyim tırnak içinde. Fakat bir şekilde bir şey seni bir durdurmuş. Yani nereye kaçıyorsun bir dakika falan diye. Ya artık bir aydınlanma, ay konuşamadım, bir aydınlanma mı yaşıyorsun ya da birisi sana işte uyarıyor. Ne yapıyorsun sen, amacın ne falan gibi diye soruyor. Fakat böyle bir şey o yani belki sen de kaçtığının farkında değilsin. O yüzden bu kaçışın böyle bir an bir duraksamaya geçiyor.
Kaçmaktan çok sanki bunun üzerine gitmen gerektiği hissini yaşayabilirsin bu hafta. Bunun üzerine gitmeye de karar verirsen. Şimdi evet, bu belki de birazcık büyükçe de bir konu. O yüzden kaçıyorsun. Yani dediğim gibi hayatını böyle sanki çok böyle kökünden, temelinden bir şekilde ilgilendiren, dolayısıyla da sanki orada vereceğin karar ya da yapacağın şey, atacağın adım her neyse sanki hayatını çok ciddi anlamda değiştirebilme potansiyeline sahip. Dolayısıyla belki de o seni birazcık tabii ki ürkütüyordu. Fakat bununla ilgili bir takım böyle ya da işte kalıplar diyeceğim, inanç kalıpları ya da işte ne bileyim olduğunu zannettiğim bir takım şeyler ki o da tabii inanç kalıplarına giriyor diyebilirsin ama hani böyle doğru zannettiğin yanlışlar vesaire, bunların böyle bir sarsılması ve aslında olayın senin sandığın gibi olmadığını fark etmen gerekiyor ve bunu da tek başına yapmıyor gibi duruyorsun. Yani yanında birisinden ya da birilerinden bir şekilde bir yerden destek alıyorsun diyebilirim. Gördüğün gibi burada bir destek geliyor ve hakikaten yani o kadar önemli bir yerde o destek geliyor ki tam böyle zamanında, kıvamında, olması gereken yerde olması gereken destek ayağına geliyor, öyle söyleyeyim. Ve bu sana çok büyük bir fırsat olarak da aslında hayatını olumlu yöne dönüştürecek bir adım olarak dönecek bu hafta. Yani kuponlusuyla beraber her şey çok daha böyle senin düşündüğünden bile çok daha güzel yerlere gitme potansiyeline sahip. Sen sanki böyle oturup ileriye dönük artık hayaller kurmaya başlayabilirsin bile diyebilirim. Ve böyle dört nala artık oradan o kaçma enerjisinden kurtulduktan sonra olması gereken o ileriye dönük adımları atıyorsun gibi duruyor. Şimdi bakalım bilmen gereken kavram nedir? Duyman gereken kavram nedir? Moon Tarot kartlarına soracağım. Bakalım ne geldi? Çektik. Balance geldi. Evet. Yani bir denge durumu. Hayatında evet bir dengesiz bir şey var. Doğru, yani şu an o kadar dengesizmiş ki o şey, işte o kaçış niye o kadar bulanık oldu? O kaçış enerjisinden kurtulman için ya da kurtulduktan sonra hayatında böyle bir dengelenme söz konusu olacak. Niye o kadar bulanık çıkıyor ya? Yani hayatın önemli konusu dengelenmek, dengeyi bulmak. Bence gayet güzel oldu. Balansı da çok net gösteremesem de şöyle koyayım. Evet, birinci deste bu şekildeydi. Kendine iyi bak. Şimdi sıra ikinci destede. Geldi ikinci desteğe. Eğer ikinci desteği seçtiysen veya bir şekilde dinlemeye devam ediyorsan ikinci destenin olayı şu şekilde gibi bu hafta.
Şöyle bir hayatında aynı anda götürmeye çalıştığın iki ayrı şey var. İki ayrı kol, iki ayrı konu, iki ayrı durum her neyse ama kendine göre al bunu. Hayatının işte dinamiğine göre. İkisini aynı anda taşımaya çalışırken bunu da gayet iyi sırtlayıp götürmüşsün yani. Öyle de bir durum var. Çok başarılı bir şekilde götürüyorsun. Ciddi anlamda da güç kazanıyorsun. Aslında bu sana bir yandan da iyi geliyor. Onu da söyleyeyim. Belki bunu yapabiliyor olmak sana işte iyi geliyor. Bunu yaptığını görmek iyi geliyor ya da hakikaten bir takım kaslarının geliştiğini hissediyorsun. Yani böyle anlık problemlere belki çözüm bulmak sana iyi geliyor. İşte bilmiyorum, duruma göre al. Ama iki ayrı şeyi aynı anda götürebiliyor olmak sanki sana dışarıdan böyle birisi sorduğunda öf çok zor falan diyormuşsun ama bir yandan da içten içe bu hoşuna gidiyormuş gibi diyeceğim. Ve çok bunu istediğin ve çok üzerinde çalıştığın bir konu var. Yani bunu oldukça emek sarf ettiğin, olsun diye istediğin bir şey var. Bu haftayla beraber aslında biraz ona böyle şimdi olsun diye emek harcarken birazcık sanki olayları akışına bırakmanın daha sana rahat geleceğini söyleyebilirim. Evet, buraya kadar çalıştım, çabaladım, buraya kadar getirdim. Bundan sonra dur bakalım ne olacak deyip <coughs> olayları akışına bıraktığım bir dönem diyebilirim bu hafta için. Dolayısıyla belki birazcık kafayı dinlemeye de ihtiyacın olabilir. Bilemiyorum, o kadar şey, o kadar yani konuyu, olayı her neyse sırtlanıp aynı şeyleri, pardon farklı şeyleri aynı anda taşımaya çalışmak seni belki de biraz yıpratmış olabilir. Dolayısıyla biraz nefes almaya, biraz durmaya ihtiyacın olabilir gibi duruyor. Bu hafta sanki onu biraz deneyimleyeceksin. Yani evet tam uğraştım, şimdi kenara çekilip bakalım ne olacak bekliyorum dediğim bir hafta gibi. Bakalım bununla ilgili bilmen gereken kavram ya da olay ne? Onu da bir soralım destemize. Çekiyorum. Ne çıktı? Self-love. Şöyle göstereyim. <clears throat> Kendini sevmek kartı çıktı. Şöyle görünüyor mu self-love? Evet. Yani evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, ediyorsun ama gerçekten kendine değer vermediğin sürece her ne olursa olsun zaten olay budur ya, hani kendi değerini bilmedikçe, kendini sevmedikçe, kendini önemsemedikçe eline en iyi şey de geçse, en ne bileyim insanların istediği şey de olsa senin için bir tarafı hep eksik kalır ya. Dolayısıyla sen işte bunu kendini kabul ettikçe, sevdikçe, kendi değerini bildikçe elindekinden daha hoşnut olabileceğin bir durumdan bahsediyor kart, öyle söyleyeyim. Ve yani hani çok çabaladığın şey vardı ya, çok isteyerek çok çabaladığın, uğraştığın ama artık böyle biraz akışına bıraktın. Sanki orada öyle bir durum var. Yani canım artık ben bu kadarını yaptım. Kendimi tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ama bundan sonrasında bakalım ne olacak, gelecek deyip kenara çekildiğim bir hafta gibi. Yani hani akışına bırakma haftası gibi. Ve burada aslında kendini takdir ve kendini sevmek ön plana çıkıyor. Ben bu kadarını yaptım, bakalım bundan sonrası ne olacak, aferin bana deyip kenara çekildiğim bir hafta gibi. Evet, her iki deste için de yorumlar bu şekildeydi. Bakalım bu hafta umarım herkese çok güzel şeyler getirir. Bir sonraki hafta yine Desteni Seç'te tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.